Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cyber Here oynayacağız. Evet, karakter. Bekle ya, siz gel. Hazır bu oyunu oynamışken şunu da alalım. Tamam, bir deneyelim şunu. Fazla iyi benzemiyor. Ha, bir de silah vardı bende. Şimdi şu vardı. Aktif edelim. Fazla iyi bir nişancıya benzemiyor. Bakalım şunun gücüne. 700 armoru varmış. Bunun 650. Bunun da 700. Bunu da alabilirmişiz aslında. Ama damage'i az. Speed bu da speed'i 5. Böyle 475. Bir şey anlamadım ama neyse. Değişik ya. Neyse. Hemen buradan multiplayer diyeyim çünkü oyunda 18 levelim. <laughs> Yani karşıma güçlüler zaten her seferinde oyunun bir severseniz bile karşınıza illa yani ya 35-40 level falan çıkabilir yani. Bunun ultisi ne? Aa, hasar mı veriyor? Ne? Aa, vurdum. Ben pek iyi değilim bu silahla ya. Taramaya alışamıyorum. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan abi? Abi. Bu ne? Çok küçük ha. Bak 28 level var mesela. Bizim kafam. Hadi go. Hadi senin yanındanım. Hadi. Süper bastım. Benim yanımda kal. Benim yanımda. Hadi öl. Hadi. Çok kötü nişancıyım bu oyunda. Call of Duty olsa ne güzel oynamıştım ya. Ama Call of Duty yüklemedim daha. Babamın telefonunda var. Kardeşim ne diyorsun? Atak bir atak, savunma falan bir şey yap bari. Ya çok kasıyor oyun, çok kasıyor oyun. Switch team diyebilir miyim? Yok, oyunun başındayım.
Bam. Ayağına dikkat et. Bunda da böyle saçma oluyor keşke. İnsanlar da olmuyor işte. Gıcık ya. Geri geri yürüyebiliyorum. İnsan olmadığım için herhalde. Lan süper bastım. Can yükseltiyor. Aa! Ama adamlar çok güçlü. Flyron dibime giriyorsun. Oğlum bu robot. Ben ateş bile etmiyorum ya. Ateş edemiyor daha çok karakter. Ama bu karakter ikinci en güçlü karakter değil mi ya? Bu karakteri sevmedim. Süper bastım boş yere Allah'ım ya. Ateş ediyorum, ateş ediyorum, birine bile denk gel. Aa bak şu arkadakileri vurmak gerekiyor. Ya bak. Aa bak. Bak şimdi savunmaya gel, çek. Gel gel gel. Bu benim yardımcı asistanım. Jake. Allah Jake. Jake al sana. Patladı. Adam patladı. Lan dikkatli ol lan. Adamlar pek iyi nişancı değil. Hele hele şu adam oyunun baş silahıyla vuruyor ya. Ama çok güçlü vuruyor neyse. Jake geri geldin. İki tane Jake olursun ne yapacağız? O da var işte. Neyse o da ikinci asistan. İkinci asistanım gelemiyor. Bence de bunu alalım. Can geldi, can geldi. Bak yanımda dur, canımız var. Buna bak, buraya bak, buraya buraya. Görüyorsunuz mu bak. Çok yavaş vuruyoruz. Ve benim onun yanına gitmem lazım. Can doldurup. Ya abi. Ya bu ne ya? Bu adamlar yan yana durmaktan hiç bıkmıyor musunuz oğlum siz yan yana durmaktan? Oha ya. Oha ya.
Bekle, bir maç daha atacağım. Bekle bekle. Bekle, bir maç daha atacağım. Bekle. Hangi takımdayız ona göre. Sesleri göstereyim. Bak bu taramalı. Jake selamun aleyküm. Oha. Kalkan abi bu kalkan. Kalkan aldım ya. Hadi. Hazırlıksız yakaladık. Ulti. Bunun ultisi hasar veriyor. Füze yağmuru. İnsanız sonuçta değil mi? Hayır. Hayır ya, ulti basma. Bak şurada bir yerde adam. Bak şuradan ateş ediyor. Şurada. Şu görünmezi vurmak da ne zor ya. Ben kaçar ya. Oha oha oha, araya aldılar beni. Araya aldılar beni. Rex öldü. Aa, oha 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 oha. Rex geri geldim. Hadi gel. Oyunun başında size robot veriyor. Şundan iki tane basabiliyorsunuz. Şu robot. Ama bu insan robot. Ben mi insan robotum ama insanım işte. Anladınız siz. Allah, ben niye saldırdım? Ben niye saldırdım? Rey koru beni Rey. Koru beni. Koru beni Rey. Koru. İş. Allah'tan bir koru dedik. Süper basarım, yaklaşmayın. Aha. Aha. Sen asistan Jake'sin. Sen Mr. P'sin. Evet, sen Mr. P. Asistanımsın sen Mr. P. Anlamışsınızdır. Yani o Brawl Stars oynayanlar anlamıştır rahatlıkla. Oo, iyi tutturdum, iyi tutturdum, iyi tutturdum. Hadi hadi. Go go. Hadi asistanlarım benim. Asistanlar. Oo. Oha. Oha, asistanların ikisi de yanıyor. Asistanlar bayağı güçlü vuruyorsunuz. Beyler oraya bakın beyler. Sadece ona nişan alın. Çok güçlü ya. Onun 800 armoru mu ne var? Elim kastım oyunda.
Neymiş oğlum? Jake geri gel. Koru beni Jake. Jake koru beni. Can basın bana robotlar. Ah teşekkürler teşekkürler. Bana verin de. Lan savunun ya. Lan benimkiler gidiyor Jake lan. Jake öldü mü? Ha, buradasın Jake, iyi sen buradasın. Şey istemiyorum. Hadi gelin lan. Adam çıldırmış. Adam ne aldıysa böyle. Füze atacağım yola. Dikkat! Füze yağmuru. Abi yeşil füze bu ne lan? Abi savunmamızı kırıyorlar. Savunmamızı kırıyorlar. Ya savunma adam iyi pusmuş harbi. Tebrik ediyorum kardeşim. Bakın aşağı bakarsanız dikkatli bakın. Şurada tam şurada göstereyim size. Şurada adamların yerlerini gösteriyor resmen. Yani dikkatli olun. Her an dibinize çıkabilirler. Oyunda zaten herkes anlamıştır ya. Oğlum bir de ben bunu 2 günde yaptım bu hesabı. Yani biraz proyum denilebilir. Size yağmurunu başlattım bile. Hiç bana saldırmayın öyle. Hadi Jake savun beni ondan Jake. Atağa geç be Jake. Jake geri kaç be Jake. Jake! Çıldırdım lan çıldırdım. Bu ne lan? Bak şimdi. Hop. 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 Ben füze atarım. Kanının içine al beni. İlk aldım. O ne lan o ne? Aha beni hedef alacak şimdi bu. Jake ben senin olmadan ben hiçbir şey yapamam. Peki bu hesabı nasıl yaptı? O da var şimdi. Aa taramalıya geçti. Hadi be ölün gari biriniz de be. Biri bile ölmüyor ya, biri bile. Reset 2 önemsiz abi.
Savunmamızı kırana füze yağmuru. Oo ya vallahi iki yandan füze yağmuruna tuttuk. Abi yaktı beni. Yaktı beni. Savunma. Jake savunma. Savunma, savun, savun, savun. Savun beni Jake. Jake savun beni. Şu iki taşın arkasına saklanak bari. Aa! Bu ne lan? Adam bomba yaptı. Öyle bir silah mı var onda? Aa! Başlarım lan senin silahının. Abi yanımızda karşıdaki... Abi karşıdakiler full altın. Abi altın seviye adamlar full. Adam 40 seviye, 40. Nasıl bir proluk bekliyorsanız al benden de o kadar lan. Füze yağmuru. Aa! Lan. Lan yakma beni. Bir zahmet de yakma. <laughs> Ağlayacağım, adam can basıyor. Jake öldüm. Hiç uğraşma, öldüm. Adam iki can basıcısı ile ne yaptıysa yaptı ya. Lan ne yaptıysan gari. Arkadaşlar yardım edin şunu öldürek ya. Ha dibini buldum. Ya dibinde bıçak çekmiyorsun. Ya hayır, kaçma benden. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Ah be, adam gitti galiba, oyundan çıktı. Lan bir attı. Yok ya. Lan 2 saattir. Jake bana bakar mısın? Jake bana bak diyor. Jake bana bakmıyor ya Jake küstü. <gasps> Saldır.
Aha Mr. P gel. <laughs> Sen çanta at, çanta çanta. İntikam içinden intikam alacağım. Herkesten. Tek tek. Bu ne lan? Lan sağlı sollu. Siz utanmıyorsunuz mu hiç? Sağlı sollu saldırmaktan ya. Evet. Başlayacağım şimdi bak. Sıkıntı ya. Karakter bayağı sıkıntı ya bu karakterler. Bunları da alabiliyor musun ya? Ben de nereden alıyorum? Oha, devamı mı var bunun? Ama bu daha fazla vuruyor işte. Bunu alırım daha iyi. Bir elmasım var ve bir şey yapamıyorum. Harika. Gittim. Bunu almak yerine gittim. Bunu aldım ya. Hayret olsun bana ya. Aslında bu daha iyi ama neyse. <laughs> Milli de alamıyorum ki. Milliler de çok pahalı. Yani bıçak. Allah'ım lütfen. Güzel bir harita çıksın. Bu ne lan? Ya hayda. Bir de bu mu vardı şimdi başımıza? Lan. Lan bu ne? Oha, görünmez oldu adamlar. Ama adamların yerlerini görebiliyorum. Nasıl saldırıyorum lan? Bu ne lan? Adam aldı. Oha. Öl be. Oğlum bu ne? Bizim takım. Lan kim var lan bizim takımda? Kimse yok bizim takımda. Lan ben size bulaşarak daha zaman kaybediyorum. Öl lan. Öl lan. Öl. Öl. Oha ölmedi.
Oha, bir kişi yendi bizi. Düşünün ya, bir kişi bizi yeniyor. Takım biliyor. Başlarım. Oha ama. Oha ama. Buradan abi oha ama ya. Ama adamlar anında koskocaman bir orduya dönüştü ya. Ha, böyle kaldın ha, böyle kalırsın. Sınırsız nişangah. Gel, Rek gel gel. Allah, bu ne lan? Ne atıyor lan bu? Bana bak. Bu ne lan? Ne oluyor lan burada? Böyle yaparlar böyle. Şunu fark ettim, çok hızlıyız. Ve elmas aldım. Takım biliyor. Aha, robot basıyor. Kim? Bak atlı adam. Bir de switch değil mi? Aha. Ya abi bunlar şu anda hile gibi bir şey oluyor ya. Adamlar iki kişiyle, oh my god. Ama yani. Ama yani. Bu ne lan? Bizde bir 40 kişi 40'lık var. Adamlar bir şey yapamıyor lan. Bir şey yapamıyoruz. Al yapacağınız şu. Al şunu, bas robotu. Al sana saldırı. Al sana. Korkak korkak bana saldırmadı ki. Beyze de vuramadı ki. Hadi gel lan sıkıyorsa. Sıkıyorsa gel lan. Şaka yaptım. Neden sen hep böyle şundan atıyorsun bana? Hadi. Oha ama. Adam 17 seviye benden güçlü.
Za za. Za. Bu arada da iyi kasacağız. Karşı takımın base'ini ve kendi base'imizi görebiliyoruz. Ve düşmanları da. Abi kimse yoksa karşı takımda, karşı takım bayağı güçlü demektir. Çünkü o kendisi bastığı için tek. Za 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 za. Çok iyi ya. O karşı. Yanlış bir isim. <laughs> Oha, adam görünmezlik basmış gidiyor. Adam görünmezlik basmış. Bizim takım harbi ya. Oğlum bizim takım nasıl göremiyorsunuz lan? Abi acaba görmemek için mi uğraşıyorsunuz? Çok ama çok. Bu ne oğlum? Lan biz kırmızı takımız. Aha.
Yendik. Ama ateş edebiliyorum, hareket edebiliyorum. Hadi. O adamlar patlıyor ya. Tabii ki alırım. Abi Rek geldin mi lan? Ama ya senin yerine başka birilerini aldım hepsi. Allah aşkına. Ya bak adam sadece bana mı kodlanıyor bunlar ya? Harbi görmüyorsun sen ya. Bu ne? Abi adam görmedi, yuh. Ya yok ya, yuh. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.